Jackson Blue Springs Mağarası Trajedisi. beş Mart iki bin yedi yılında Harry ve Gordon Florida'daki Jackson Blue Springs mağarasına dalış yapmak için yola çıktı. Ancak onları neyin beklediğinden habersizdiler. Aslında planları da basitti. Mağaraya girip ana geçidi takip edecekler ve bilinmeyen bir yan tüneli keşfedeceklerdi. Mağaraya girmeden önce ekipmanlarını kontrol ettiler ve son kez birbirlerine onay işareti verdikten sonra mavi suya daldılar. İnişleri büyüleyiciydi. Güneş ışığı mağaranın girişinden süzülerek kireç taşı duvarları aydınlatıyordu. Ancak on sekiz metreye ulaştıklarında mağaranın ağzı genişledi ve onları eski oluşumlarla dolu devasa bir odaya açılan bir geçit karşıladı. Ardından da kaya oluşumlarının arasından süzülerek ilerlediler. Yaklaşık yüz seksen metre ilerlediklerinde dar bir yan tünelin girişini gördüler. Burada su daha karanlıktı. Duvarlar ise daha sıkışıktı. Gordon bir an duraksadı. Giriş beklediğinden daha dar görünüyordu. Fenerini Harry'e doğru tuttu ve sessizce bir soru sordu. Emin misin? Harry güvenle başını salladı ve dar geçide doğru ilerlemeye başladı. Gordon da onu takip etti. Bu esnada çamur tabakasını kaldırmamaya özen göstererek yavaşça ilerlediler. Tünel kıvrılarak devam ediyordu ve her adımda biraz daha daralıyordu. Sonra büyük bir sorun meydana geldi. Harry tünelin içinde süzülerek ilerlerken ekipmanını bir kayaya sürttü ve bu esnada tüpü ve taşıma askısı kayaya sıkıştı. Kımıldamaya çalıştı ancak dar geçit onu sıkıştırmıştı. O anda ne olduğunu anlamadan büyük bir çamur bulutu patladı ve berrak suyu bir anda geçilmez bir sis tabakasına dönüştürdü. Harry tekrar derin bir nefes aldı ve kendini sakinleştirmeye çalıştı. İlk düşüncesi de geriye çıkmaktı ancak hareket ettikçe kaya omuzlarına daha da bastırıyordu. Bu yüzden durdu ve düşünmeye çalıştı. Ne yapacağını bilmiyordu. Etrafını kaplayan çamur o kadar yoğundu ki kendi ellerini bile göremiyordu. Bu şekilde hiçbir yeri görmeden hareket etmek durumunu daha da kötüleştirebilirdi. Geriye uzandı ve tüpünü düzeltmeye çalıştı ama yine başarılı olamadı. Bu esnada Gordon önündeki çamur bulutunu görünce geri çekilmek zorunda kaldı ve görüş açısının düzelmesini bekledi. Su biraz netleştiğinde Harry'i sıkıştığı yerde gördü. Vücudu hareketsizdi, sadece kolları çaresizce kıpırdıyordu. Gordon'ın artık hızlı bir şekilde yardım çağırması gerekiyordu. Harry'i orada bırakıp yüzeye doğru tüm gücüyle yüzdü. Geldikleri yol şimdi daha uzun geliyordu. Hatta her saniye sanki bir saat gibiydi. Sonunda da yüzeye ulaştığında hemen acil durum ekiplerini çağırdı. Bu esnada Harry de Gordon'ın uzaklaşan hareketlerini duydu. Su yeniden durulmuştu. Artık sadece kendi nefesinin sesini duyabiliyordu. Burada tek başınaydı. Hatta çamur bulutu daha da yoğunlaşmıştı. Burada arkadaşını beklemesi gerekiyordu ancak yalnızlık ve korku yüzünden beklemek yerine kendi başına kurtulmaya karar verdi. Elleriyle taşıma askısını bulmaya çalıştı ve tokayı çözdü.
Bu sayede çok az hareket alanı kazandı ve artık umutlanmıştı. Çıkabilirim diye düşündü. Daha da ileri giderek tüm ekipmanını bırakmaya karar verdi. Oksijen tüpü sıyrıldı, ağırlığı kayboldu ve ilk kez özgürce hareket edebildi. Ama şimdi hiçbir şey yoktu. Ne oksijeni, ne güvenlik ipi, ne de yön duygusu. Şimdi sadece çıkış için yüz seksen metre yüzmesi gerekiyordu. Doğru yönü bulabilirse hayatta kalabilirdi. Elleriyle suyu yokladı, kendini iterek ilerlemeye başladı. Doğru yolda olduğunu sanıyordu ama değildi. Mağaranın derinliklerine doğru ilerliyordu. Mağaranın yüzeyinde Gordon'ın çağrısıyla on iki dakika içinde ünlü mağara dalgıcı Ed olay yerine ulaştı ve su altı scooter'ıyla hızla mağaraya dalarak birkaç dakika içinde yan geçide vardı. Ancak burada su bir sis duvarı gibi önünü kapattı. Ed yine de dikkatle ilerledi. Elleri kayalık yüzeylerde Harry'nin izlerini arıyordu. Zaman aleyhlerine işliyordu ve dört dakika sonra onu buldu. Harry artık sıkışmamıştı ama hayatta da değildi. Tüpü, regülatörü hala çalışıyordu. Hatta tüpün içinde hala oksijen vardı ama panik onu yanlış bir seçim yapmaya zorlamıştı. Daha fazla yaşamak için ihtiyacı olan tek şeyi oksijenini arkasında bırakmıştı. Harry ne yazık ki panik yaptığı için hayatını kaybetmişti. Breathing Mağarası Trajedisi. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz altmış yedi yılında altı kişilik bir grup Virginia'da bulunan Breathing mağarasına rutin bir keşif gezisine çıktı. Grubun üyeleri yirmi beş yaşındaki Phil, yirmi üç yaşındaki Lee, on yedi yaşındaki Jim, on beş yaşındaki Fred, yirmi yaşındaki Dale ve otuz üç yaşındaki Jay'di. Mağara aslında grubun içindeki çoğu üye için tanıdıktı. Ancak Fred ve Jim mağaracılık konusunda pek deneyimli değildi. Öğlen saat on iki buçukta yola koyulan ekip büyük bir heyecan içindeydi. Amaçları mağaranın yeni keşfedilen bir bölümünü geçerek derinlerde gizlenen bir şelaleye ulaşmaktı. İlk etap oldukça kolay geçti. Grup arada bir durup sarkıtlar ve dikitler gibi doğal oluşumlara hayranlıkla bakıyorlardı ve ilerlemeye devam ediyorlardı. Ekip ilerledikçe neşe dolu sohbetler mağaranın sessizliğini bozuyordu. Ancak içlerinden biri Fred fazlasıyla temkinli hareket ediyordu. Onun acemiliği attığı dikkatli adımlarla belli oluyordu. Bu şekilde yaklaşık bir buçuk saat süren ilerleyişin ardından grup katedral geçidi olarak bilinen doksan metre uzunluğundaki bir koridora ulaştı. Burası mağaranın en etkileyici bölümlerinden biriydi. Tavandaki yüksek boşluklar karanlığa karışıyor, etraf devasa kayalarla çevriliydi. Ancak burada ekip bir seçim yapmak zorundaydı. Ya alt geçitten ya da üst geçitten geçeceklerdi.
Alt geçit dar ve sıkışık tünellerden sürünerek geçmelerini gerektiriyordu. Üst geçit ise teknik tırmanış gerektiriyor ve oldukça tehlikeliydi. Grup risklere rağmen üst geçidi seçti. Bu karar kısa süre içinde felaketle sonuçlanacaktı. Ekip uçurum gibi dar bir geçitten kenardaki çıkıntıları kullanarak ilerlemeye başladı. Ekibe Phil öncülük ediyor, Jay ise Fred ve Jim'i arkadan yönlendiriyordu. Fred bu esnada dikkatli ilerliyor, nefesi sessiz mağarada yankılanıyordu. Belli ki gergindi. Bir noktada elleri titredi, kaygan bir çıkıntının üzerinde tereddüt etti, düşecekti. Jay onu motive etmek için seslendi. "Dikkatini topla Fred, acelen yok" dedi ve devam ettiler. Saat öğleden sonra ikiye gelindiğinde grubun çoğu geçidi tamamlamıştı. Ancak Jim ve Fred hala yolun yarısındaydı ve tam o anda çok kötü bir olay yaşandı. Fred'in ayağını bastığı bir kaya aniden kırıldı. Olay o kadar hızlı gelişti ki kimse müdahale edemedi ve Fred dengesini kaybederek mağaranın derinliklerindeki boşluğa düştü. Ardından tek duyulan şey Fred'in boğuk çığlığı oldu. Bu esnada grup paniğe kapıldı. Phil ve Lee hemen aşağıya indi ve Fred'i yerde hareketsiz yatarken buldu. Fred çok kötü yaralanmıştı ve durumu giderek kötüleşiyordu. Jay yukarı çıkıp yardım getirmek için gönüllü oldu. Tırmanış korkunç derecede zorluydu ancak Jay tüm gücünü toplayarak mağaranın çıkışına ulaştı. Orada başka bir mağaracı grubunu durdurdu ve onlara hemen kurtarma ekibini aramalarını söyledi. Ardından da battaniye, plastik örtü ve ip alarak geri döndü. Bu esnada Phil ve Lee Fred'i olabildiğince rahat ettirmeye çalışıyor ve onun bilincini açık tutmaya uğraşıyorlardı. Ancak zaman daralıyordu ve saat akşam dört on beşte ne yazık ki Fred hayatını kaybetti. Arkadaşlar bu serinin devamı için sizlerden bin beş yüz beğeni bekliyorum. bin beş yüz beğeni geldiği gibi bu serinin yeni videosu gelecek. Bu arada yorum atmayı, abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.